Filmlerde görebildiğimiz ve çoğumuzun istediği hayat tarzı bu değil mi? Ama çoğumuz buna sahip değiliz. Çünkü sabah aceleyle çıkmamız gereken bir iş vardır. Trafikte saatler geçiririz. Akşamüstü eve döneriz ve yorgun hissederiz. Kanepede biraz uzanırız ve zaman akıp gider. Ertesi gün gelir ve tekrar aynı şeyi yaparız. Ama olması gereken bu değil. Ben bunu istemiyorum. Ben sabahlarımı acele bir şekilde böyle bir yere yetişmeye çalışarak geçirmek istemiyorum. Ben bir sonraki gün istemediğim ve beni ilgilendirmeyen bir ton ders görmek istemiyorum. Ben ilgi alanımdaki konular ile ilgilenmek istiyorum. Ben onlara zaman ayırmak istiyorum. Muhtemelen sizin için de durum aynı. Gelin öyleyse. yirmi dokuz Ocak iki bin yirmi tarihinde bu kanalı oluşturdum çünkü YouTube benim bir parçammış gibi hissediyordum. Bu kanaldan, şu anki olduğum kanaldan önce bir sürü inişli çıkışlı kanallarım oldu ve hepsi bir yerde son buldu. Her kanaldan sonra bir ara verdim ama ne olursa olsun kendimi tekrardan YouTube'a video çekerken buldum. Çünkü tutkulu olduğum konu bu. Videolar çekmeyi seviyorum, ışıklandırmalarıyla uğraşmayı seviyorum. YouTube'u seviyorum ve YouTube ile bir hayat sürdürebilirim. Bunu biliyorum ve bunu bilmek beni mutlu ediyor. Bu yüzden de her gün bunun için uğraşıyorum. Peki neden YouTube? Hemen bahsedeceğim ama bahsetmeden önce daha kırsal bir yere geçelim. Heh, böyle daha güzel. Şimdi gelelim neden YouTube sorusuna. Neden YouTube konusu aslında biraz daha derine iniyor. Dediğim gibi benim eskiden de YouTube kanallarım vardı. Hatta detaya girmemiz gerekirse ilk videom bundan altı yıl önce on yedi Mart iki bin on beş tarihinde paylaştım. Kuzenimle çektiğim telefona balondan bir kılıf nasıl yapılır videosu. Ve o çekimi ben yapıyordum. Odada dedem, ben, kuzenim bir de babaannem bulunuyordu. Işıklandırma konusuna gelecek olursak ise hiç gelmeyelim çünkü ışıklandırma adına bir şey yok. Sadece odadaki ampulün ışığı kullanılıyordu ve ampul de çok yanmıyordu. Yani çok parlak bir ampul değildi. Kısacası <laughs> hayatınızda görebileceğiniz en kötü ışıklandırmaydı. Ama en azından bir şeyler çabalıyorduk. Yani bir video üretiyorduk, bir şey koymaya çalışıyorduk ortaya. Ama YouTube ile olan yolculuğum böyle başladı yani. Ama ben bunları size niye anlatıyorum? Güzel soru. Bunları sizlere anlatma nedenim, daha doğrusu nedenlerim, çünkü buradan bir sürü şey çıkarabiliriz. Ama temel olarak tutkulu olduğunuz şeyi bulmak. Yani bu hayata sadece bir kez geliyoruz. Şu an bayağı felsefe yapacağım ama bu hayata bir kez geliyoruz ve eğer ki mutlu olamayacaksak, yapmak istediğimiz şeyleri yapamıyorsak yaşamanın ne anlamı var ki?
Yani hayat okulu bitirdikten sonra bir işe girip bir maaş alıp her ay o parayla yetinmeye çalışmak değil. Hayat mutlu olabil yani mutlu olmamız gerekiyor bu hayatta. Bir iş yapıyorsak o işi yaparken de mutlu olmamız gerek. İşten çıktıktan sonra da mutlu olmamız gerek. Açıkçası ben sırf para uğruna yüksek maaşlı ve sevmediğim bir işte çalışmazdım. Ki çalışamazdım da. Açıkçası ben şu an kendimde bunu hissediyorum. Ben eğer ki bir şeyi sevmiyorsam hani ne kadar para bile alacak olsam o işten bir yere kadar yapabilirim. Çünkü bir yerden sonra hani bırakırım o işi, istifa ederim, her neyse sevdiğim işi yapmaya çalışırım. Evet, YouTube'dan yüksek paralar kazanabilmek mümkün. Hatta çok yüksek paralar da kazanabilmek mümkün. Ama asıl konu bu değil. Asıl konu bu işi seviyor olmam. Çünkü eğer ki ben zaten bu işi sevmiyor olsaydım, ben önceki kanallarımdan hiçbirinden para kazanmadım. Bu kanalda bile ilk altı ay kuruş para kazanmadım. Ama ona rağmen gittim yatırımlar yaptım. Gittim mikrofon aldım. Gittim bir şey aldım. Hani çok fazla bir şey alamıyordum param olmadığı için ama elimden geleni yapmaya çalışıyordum. Eğer ki bu işi sevmiyor olsaydım bunların hiçbirine katlanmazdım. Şu an bile bu videoyu çekebilmek için çamurlardan geçtim. Ayakkabılarım çok batmadı <laughs> iyi en azından da. Hani şu an rüzgarlı bir havada, soğuk bir havada dışarı çıktım sırf bu videoyu çekiyorum. Buradaki asıl önemli konu kendinize şu soruyu sorun. Ben şimdi üniversite okuyorum veya okuyacağım. Aklımda öyle bir plan var. Ben mezun olduktan sonra bir işe gireceğim muhtemelen. Ben bu işi gerçekten seviyor muyum? Ben bu işi hayatımın sonuna kadar yapabilir miyim? Bence bu çok önemli bir soru. Mesela ben şu aralar bir de yazılım ile ilgileniyorum. Yeni yazılım dilleri öğreniyorum ve kendimi bu alanda geliştirmeye çalışıyorum. Ki zaten bir projem de var. Şimdi paylaşmayacağım çünkü onun üzerine ayrı bir video yapmayı planlıyorum. Ama yazılımı gerçekten seviyor muyum yoksa sevmiyor muyum bilmiyorum. Ben de bunu bu süreçte öğreneceğim. Bence bir şeyi sevip sevmediğinizi anlamanın en iyi yolu şudur. Kimse sizden o şeyi yapmanızı istemiyorken siz onu yapıyor musunuz? Hiçbir zorunluluğunuz yokken siz yine de o şeyi yapmayı tercih ediyor musunuz? Zamanınızı ona harcıyor musunuz? Eğer ki cevabınız evet ise muhtemelen o şeyi seviyorsunuzdur. Yani bir zorunluluk olsa gerçekten onu sevip sevmediğinizi anlayamazsınız çünkü o bir zorunluluktur. Ama hiçbir zorunluluk yokken siz yine de o şeyi yapmayı tercih ediyorsanız gerçekten o şeyi seviyorsunuzdur. <laughs> Öyleyse ben şimdi eve döneyim çünkü bayağı dondum şu an. Da, zaten hastayım, daha da hastalanmak istemiyorum. Ben masamın başına geçeyim evde. Video orada devam edelim. Hayatta başarılı olmuş kişilere bakarsak çoğunun otuzlu yaşlarından sonra başarılı olduğunu görebiliriz. Peki otuzlu yaşlara gelmeden başarılı olamaz mıyız? Olabiliriz ve olan çok fazla insan var, örnekler de bulunuyor. Ama benim demek istediğim şey hiçbir şey için geç değil. Ya işte ben yirmi sekiz yaşına gelmişim, bundan sonra ne yapabilirim ki falan demeye hiç gerek yok. Tabii o zaman üzerinizde olan baskı biraz daha artabilir. Bu yani buna bir şey diyemem, bu size hak veriyorum bu konuda. Ama yine de bir şeyler denemek için, yeni şeylere adım atmak için ve hayatımızı iyi yönde etkilemek için geç değil. Tekrardan YouTube üzerinden örnek vermem gerekirse YouTube'da gezinirken tıp bölümü okuyan bir kişinin kanalını gördüm. Yani tıp gibi yoğun bir meslek okuyorken hani Okumadım ama duyduklarımdan yola çıkacak olursam öyle olduğuna inanıyorum. Tıp gibi bir meslek okuyorken aynı anda YouTube'la da ilgileniyor. Düzenli olarak videolar paylaşıyor ve çok da iyi yerlere geldi YouTube konusunda yani. Abone olarak, izlenme olarak ve genel olarak başarı olarak. Yani zaman bulunabilir. Bir mesleğin de olsa gün içerisinde bulduğun boş zamanları kendi işini kurmak için değerlendirebilirsin. Ekstra gelir kaynakları oluşturmak için değerlendirebilirsin. Bu seni ekstra olarak yorabilir ki muhtemelen yoracak da, ama bazı şeyler için fedakarlıklarda da bulunmak gerekli. Mesela benden size bir önerim. Sırtınızı sadece üniversiteye dayamayın. İşte ben üniversitemi okurum, diplomamı alırım, bir işe girerim, hayatımı sürdürürüm demeyin. Üniversitede mezun olup işsiz kalan bir ton insan var. Ki zaten ben sadece bir şeyi öğrenmek istesem onu Google'a yazabilirim veya kitaplardan bakabilirim. Bunu tek başıma da yapabilirim. Üniversitenin amacı sadece bir şey öğrenmek değil. Çünkü üniversiteye gitmek de güzel. Orada yeni arkadaşlıklar kurabilirsiniz, sosyalleşebilirsiniz, yeni etkinliklere katılabilirsiniz. Gitmeyin demiyorum. Sırtınızı dayamayın. Onun yerine üniversite okuyorken boş zamanlarınızda başka şeylerle ilgilenin. Kendinizi gerek okuduğunuz bölümdeki o konuda geliştirin, gerek farklı konularda geliştirin. Şu anda söyleyeceklerim kulağa biraz ego gibi gelebilir ama ben yine de söylemek istiyorum. Ben iki bin beş doğumluyum. Bundan sonra bir sene daha lise okuyacağım. Ondan sonra üniversiteye gideceğim. Ki asıl gitme amacım da diploma almak değil, amacım İzmir. Yani hedef İzmir, bilmiyorum yani ben daha çok şehire odaklandım. Daha oradaki süreceğim dört yıllık hayata odaklandım. Hedef İzmir. <laughs> Kısacası oldukça zamanım var ama ben şu anki bulunduğum seviyeden bir iş yapmak istesem, bir şey olmak istesem YouTuber olabilirim, video editörü olabilirim, freelance olarak grafik tasarım işleri veya video editörlüğü yapabilirim, YouTube kanalı yönetebilirim ki kodlama da öğrenmeye başladım ve bu kodlama as gelecekte oldukça değerli bir şey ve benim de istediğim bazı şeyleri gerçekleştirmemi sağlayacak. O da bana bir sürü kapı açacak ki daha üniversiteye gitmedim bile. Hani şu mesele var ya, üniversiteye gidersin, diplomanı alırsın, işe girersin, para kazanırsın, hayatını sürdürürsün. Ki benim daha beş sene gibi bir sürem var. Bu beş sene süre içerisinde neler olur tam olarak garantisini veremem ama şunun garantisini verebilirim ki çok daha bilgili ve çok daha yetenekli olacağım ve çok daha fazla şey bileceğim. Artık bu her ne üzerine olursa olsun. O yüzden siz de sevdiğiniz şeyleri bulun, tecrübe edinin ve her zaman kendinizi geliştirmeye devam edin.
Bu arada güneş enerjisi ne güzel bir şey ya. Bir çanta aldım, güneş paneli bulunuyor üstünde ve şu anda ben burada videoyu çekerken aynı anda telefonum şarj oluyor. Şu an dağ başındayım, hiçbir yerde elektrik yok. Sadece güneş enerjisiyle telefonumu şarj edebiliyorum. Bu otlar da bayağı beni rahatsız etmeye başladı. <laughs> Çok güzel bir şey.